Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve men itteba'a hudahu ila yevmiddin. Muhterem hocalarım, kıymetli kardeşlerim, saygıdeğer hanımefendi kardeşlerim, geceniz mübarek olsun. Allah Celle Celaluhu burada bulunmayı salih bir amel olarak kabul buyursun. Sözlerime başlarken Yüce Allah'ın selamıyla başlamak istiyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah Celle Celaluhu Siverek Derneğimize ve siz değerli kardeşlerimize daha nice bereketli, faydalı toplum yararına ameller işlemeyi nasip etsin inşallah. Başta başkan kardeşimiz Sezai Çetin Hoca olmak üzere başından şu ana kadar gerek üst kademede, gerek hizmet sektöründe, gerek vakfın ikramlarını veya çaylarını veya hizmet sektörlerini idare etmede görev alan tüm kardeşlerimizden Allah razı olsun. Yüce Allah Azze ve Celle hiçbir salih ameli boşa götürmez, hiçbir kişinin ecrini zayi etmez inşallah. Tabi başta şu sorunun cevabını vererek ben de bugünkü mesajımı ifade etmeye inşallah çalışacağım. Bizler bu gibi kurumları niye kuruyoruz? Yani Siverek Derneği niye kuruldu? Davet ve Kardeşlik Vakfı niye kuruldu? Ve diğer İslami sivil toplum kuruluşlarımız niçin kuruldular? Ne görevler icra etmektedirler? Bunlar olmazsa ne olur? Bunun aslında zihnimizde cevabının çok net olması gerekir. Ben basit bir ifadeyle şunu özellikle rahatlıkla söylemek isterim. Yani konuyla ilgili Kur'an-ı Kerim'in ayetleri ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerini incelediğimiz zaman rahatlıkla şunu söyleyebiliriz ki bir Müslümanın vazifesi veya görevleri derli toplu olarak ifade edilmek istenirse biz bunları üç kategoride sınıflandırabiliriz. Yani bir Müslümanın üç tane temel sorumluluğu vardır. Bir, dinini öğrenmek. İki, dinini yaşamak. Üç, dinini diğer insanlara tebliğ etmek, onlara ulaştırmak. İzninizle inşallah ben bu üç kavramı biraz açmaya çalışacağım. Dinimizi öğrenmek her Müslümanın üzerinde temel olan bir sorumluluktur. Daha genel bir ifadeyle şunu söyleyebiliriz. Müslüman olmayan kişi hidayeti araştırmakla ve hak yolu olan İslam'ı bulmakla yükümlüdür. Müslüman olan kişi de dinini yaşayacak kadar ve yükümlülüklerini yerine getirecek kadar, tabir caizse işini görecek kadar dinini öğrenmekle, bilmekle yükümlüdür. Yani siz diyelim ki namaz kılmakla yükümlüyüz. O zaman bir Müslümanın namaz fıkhını bilmesi gerekir. Yani günde kaç defa namaz kılınır, her namaz nasıl kılınır, namazın sıhhatini, namazın şartlarını bizim bilmemiz gerekiyor. Veya namaz için gerekli olan abdesti de bilmemiz gerekiyor. Abdest nasıl alınır, neyle alınır bunu bilmemiz gerekiyor.
Bilmemek Allah katında kesinlikle bizim muhasebeden bizi kurtaracak bir mazeret değildir. Ben bazen şu örneği veriyorum. Diyelim ki siz bir araç aldınız ve trafiğe çıktınız. Trafikte de kural ihlali yaptınız. Diyelim ki hız sınırını aştınız veyahut da kırmızı ışıktan geçtiniz. Polis sizi durdurdu, tutanak tutup ceza yazmaya çalışacak. Siz diyorsunuz ki ben bu yolun hız sınırını bilmiyordum veya kırmızı ışıkta geçmenin suç, ceza olduğunu bilmiyordum demeniz sizi kurtaracak mı? Kesinlikle kurtarmayacak. Bu aslında vebalinizi artırmış da olabilir. Dolayısıyla kıyamet gününde Yüce Allah kişiyi sorguya çektiği zaman ey kulum üzerine farz kıldığım emirlerimi yerine getirdin mi? Sakınman gereken haramlardan uzaklaştın mı? Eğer cevabımız hayırsa ve mazeretimizse bilmemekse bilelim ki kesinlikle bu bizi kurtarmayacaktır. Yani ben orucun farz olduğunu bilmiyordum mesela. Onun için oruç tutmadım. Ben zinanın haram olduğunu, yasak olduğunu bilmiyordum. Onun için zinadan kendimi korumadım demek hiçbir zaman bizi korumayacaktır. Bu konuda onun için İslam alimlerinin ortak bir kanaati şu: ilmihal kapsamında olan bilgileri bizler öğrenmekle yükümlüyüz. Yani şartımız, hayatımız neyi zorunlu kılıyorsa onları öğrenmek zorundayım. Bir örnek vereyim. Ben İstanbul'da doktorluk yapan bir kişiyim. Eğer koyunla, keçiyle uğraşmıyorsam, diyelim ki koyunun zekatını bilmek zorunda değilim. Yani kaç sığırda zekat verilir bunu öğrenmek zorunda değilim. Hacca gitmeyen bir Müslümanın haccın detayını öğrenmesi şart değil. Ama namaz kılan bir Müslümanın ki namaz farzdır, namazın şartlarını bilmesi gerekiyor. Yani özetle dinimizi yaşayacak kadar bilgiye, malumata sahip olmamız bizim üzerimize bir vecibedir, bir farzdır. İkinci farz nedir? Bizim öğrendiğimizi doğru bir şekilde yaşamamızdır. Yani biz namazın farz olduğuna iman ediyoruz. O zaman namaz kılmamız gerekiyor. Orucun farziyetine iman ediyoruz. Oruç tutmamız gerekiyor. Diyelim ki doğruluğun Allah'ın bir emri olduğuna iman ediyoruz. O zaman bizim halimizde, sözlerimizde doğru olmamız gerekmektedir. Yani bizim inandıklarımızın gönlümüzde yerleşmesi ve bizim yaşantımıza yansıması gerekmektedir. Yani bir kişi bize baktığı zaman İslam nedir? İşte şu kişinin yaşadığı gibidir. Biz de bunu özetle nasıl ifade ediyoruz? Kişinin Allah'ın emirlerini yerine getirmesi, Allah'ın yasaklarından kendini alıkoyması ve hayatını planlarken, yaşarken de Allah'ın hududu içerisinde hareket etmesidir. Ki biz buna ne diyoruz? İslami yaşantı diyoruz. Üçüncü sorumluluğumuz da ve biraz da açmaya çalışacağımız sorumluluk da nedir? O da kişinin yaşadıklarını ve öğrendiklerini diğer insanlara tebliğ etmesi, diğer insanlara ulaştırmasıdır.
O zaman şöyle söylersek, dinimizin yaşamamızı sağlayacak kadar öğrenmemiz farz, onu uygulamamız da farz, onu diğer insanlara tebliğ etmemiz de farz. Bir örnek üzerine söylersem, namazın nasıl kılınacağını öğrenmek zorundayız. Namaz kılmak zorundayız ve namazı namaz kılmayan insanlara da tebliğ etmek zorundayız. Yani kıyamet gününde eğer komşunuz niye namaz kılmadım, Ya Rabbi kimse bana tebliğ etmedi de derse, o zaman bizim de hesaba çekileceğimizi bizim şimdiden öğrenmemiz gerekmektedir. Şimdi girişte kardeşlerimiz bir ayet okudu. Ali İmran suresi 104. ayet. Estaizu billah. وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Kısaca bu ayet-i kerime ne buyuruyor? Sizden iyiliğe davet eden, hayra davet eden, iyiliği emreden ve kötülüklerden sakındıran bir topluluk bulunsun ve bunlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Ben bu ayeti tefsir kitaplarında daha önce araştırmıştım. Dikkatimi çeken husus şuydu. Tefsir alimlerimizin hepsi buradaki emir kipinin farziyeti ifade ettiği hususuna ittifak halindedirler. <coughs> Yani bizim iyiliği emretmek, haramlardan sakındırmak ve daveti yaymak, tebliğ etmek üzere bir topluluklar oluşturmamız, dernekler kurmamız, vakıflar kurmamız, bu amaç çerçevesinde çalışmamız farzdır. Ama bundan sonra şöyle bir ihtilaf var. Bazı alimler bu farzın farz-ı ayn olduğunu, yani her Müslümanın bizzat yapması gerektiğini ifade etmişlerdir. Fakat bazı alimlerse bunun sadece farz-ı kifaye olduğunu, yeteri kadar Müslümanlar tarafından icra edilmesi gerektiğini ifade etmişlerdir. Fakat şu bir hakikattir ki, eğer biz bunun farz-ı kifaye olduğunu kabul edersek bile, günümüzde bunun yeteri kadar yerine getirilmediğini maalesef hepimiz görmekteyiz. Dolayısıyla bu farziyet, bu sorumluluk hepimizin sırtında durmuş oluyor. Bunu ben biraz şuna benzetiyorum. Siz sabahleyin çantanızı, eşyalarınızı aldınız, iş yerinize gideceksiniz. Kapıda duydunuz ki mahallede bir komşunuz vefat etmiştir. Siz dersiniz ki ya ben bugün işimden olmayayım, mutlaka komşularımdan birileri bu komşumuzu defnedeceklerdir, gömeceklerdir, onunla ilgileneceklerdir. Fakat akşam işten eve döndüğünüz zaman cenazenin yerde kaldığını ve ilgilenenin olmadığını gördüğünüz zaman o zaman sonuç değişmiş oluyor. O zaman mahallede 2-3 kişinin yapması gereken iş yapılmamıştır ve yükümlülük, sorumluluk veya vebal, günah tüm mahalleye yayılmıştır. O zaman sizin artık ertesi gün işinize gitmemeniz gerekir ve o işle, o ölünün defniyle, kefenlenmesiyle ilgilenmeniz gerekmektedir.
Dolayısıyla günümüzde Müslümanların biraz ihmal ettikleri bir sorumluluktur. Yani evet biz diyoruz ki dinimizi öğrenmeliyiz, tamam. <coughs> Dinimizi yaşamalıyız, o da tamam. Ama batıcı bir kafayla sanki İslami birikimlerimiz, öğrendiklerimiz, bilgilerimiz banka birikimimiz gibi kimseyle paylaşmıyoruz. Tek başına camiye gidip geliyoruz ama komşumuza hatırlatmıyoruz. Dini bir sohbete gidiyoruz. Komşularımızı, çevremizi, iş arkadaşlarımızı, yakınlarımızı çağırmıyoruz. Bence biz Müslümanlar bu vebalin farkında olmalıyız. Yani özetle İslam'ı yaşamak ne kadar farzsa İslam'ı tebliğ etmek de farzdır. Tebliğ de davet de farzdır. Kesinlikle şu yanılgıdan çıkmamız gerekiyor. Yani bu sadece alimlerin, hocaların, profesörlerin, müftülerin, vaizlerin görevi değildir. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize çok güzel bir ölçü koymuştur. Şöyle buyurmuştur. Belliğu anni velev aya. Ne diyor? <coughs> Mutlaka tebliğ vazifenizi yerine getiriniz. Velev ayeten, bir ayet bile olsa, kısa bir cümle bile olsa her Müslümanın mutlaka tebliğ vazifesini yerine getirmesi gerekir. Bu büyük sevaptan kendini mahrum bırakmaması gerekir. Bu konuda bizim duyarlı, uyanık olmamız gerekiyor. Bazen de yani bizzat bizim tebliğ etmemiz şart değil. Mesela biz bir sohbete gittiğimiz zaman komşularımızı davet etmemiz, onların da o dersleri dinlemelerine vesile olmamız, o da bizim için bir tebliğdir. Bu konuda da bizim katkı yapmamız gerekiyor. Ben tekrar Siverek Derneğimizin faaliyetinin hayırlı olmasını, sizin de gecenizin bereketli olmasını Yüce Allah'tan diliyorum. Siverek Derneğimiz olmak üzere toplum yararına çalışan, Müslüman çocukların ellerinden tutan ve İslam'ın toplumda güçlenmesi için, yaşanması için hakkıyla çalışan dernek ve kurumlarımızın davetçi kardeşlerimizin sayısının artmasını diliyorum. Tekrar geceniz mübarek olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.